Dünya bundan sonra gideceği şey bir büyük savaş. Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve Üçüncü Dünya Savaşı'nı sen de dahil ben de dahil göreceğiz.
Allah Allah.
Çok yakında tabii.
Göreceğiz. Nasıl olacak bu şekli?
Yani şimdi bak bu işler nasıldır biliyor musun?
Hani soğuk savaş.
Bu bir şey değil. Hani olur mu olmaz mı filan gibi bir şey değil. Bu olmak zorunda olan bir şey. Yani nasıl Birinci Dünya Savaşı olmak zorundaydı, İkinci Dünya Savaşı. Bana geldiğinde ofiste bir gazete vardı, Cumhuriyet Gazetesi.
Evet.
Onda diyordu ki başlık atmışlar. İkinci Dünya Savaşı başlamış. Nihayet harp başladı başlığın ismi. Yani nasıl olur da nihayet harp başladı? Beklenti o kadar çok harp üzerine kurulmuş ki dolayısıyla harp başlamış. Şu anda tüm dünyanın, yani istersen üst akıl dünyanın tekrar yapılanmasında çok önemlidir savaşlar. Bir savaşa ihtiyacı var dünyanın.